Tamam oğlum. Neyse ki her şey yolundaymış. Zilan'ımız iyiymiş.
Hay diline sağlık. Şükürler olsun ya Rabbim.
Ben demiştim size.
Öyle rahatladım ki.
Bizi de korkuttunuz anne. Halamla ikiniz mateme büründünüz birden.
Neyse hepimize geçmiş olsun. İşimize devam edebiliriz.
Yenge, hayırdır? Laptop elinden düşmez oldu.
E çalışan bir kadınım Civan, unuttun herhalde.
Yenge sen bu azimle başbakan bile olursun.
Sen ne olacaksın peki?
Efendim?
Senin yapamadığını yengen yaptı. Ben anlamam. Benim alakam yok demedi. Dört elle sarıldı işe. Sen dalga geç hala.
Benim doktorum gelecekti. Ben gidip ona bakayım.
Baba ne gerek vardı çocuğun canını sıkmaya?
Söylediklerimde haksız mıyım Civan? Biraz da sıkılıversin prensimiz.
Efendim, Civan Bey gazetecidir. Savaş muhabiri aslında. En son...
Aktüeldeki yazını okudum, çok beğendim.
Teşekkür ederim. Asıl bizim delikanlının durumu nasıl?
Gayet iyi, değil mi?
Öyle.
Bu evde psikiyatriste çok iş düşüyor. Ailecek size teslim olmalıyız.
Civan, ben mi açayım senin konuyu yoksa...
Sen kapa çeneni.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Benim sorunumu tahmin edersiniz.
Cinsel fonksiyon bozukluğu değil mi?
O konuyu hiç düşünmek istemedim. Her şeyden önce ayakta durmalıyım, yürümeliyim dedim. Israr etti bir uzmanla konuşayım diye.
Haklı.
Ama şimdi değil. Önce koltuk değneklerinden kurtulmalıyım. Sırası gelince sizden yardım isteyeceğim.
Bahsettiğimiz o mesele zaman alacak. Tedaviye bir an önce başlamamız lazım. Raporlarınızı gördüm. Bacak kasları normale dönmek üzere.
Bir de bana sorun. Rüyalarımda koştuğumu görüyorum. Çılgın gibi koşuyorum ama nereye oldu belli değil. Dilan nasılsın? Bugün olmaz. Daha sonra görüşsek olur mu?